Sevgili seyircilerimiz, günlerden Perşembe. Perşembenin değişmeyen konuğu Mine Ölmez geldi. O bugün <laughs> biraz öfkeyle geldi.
Evet, evet.
Biraz sinirle geldi. Seni sosyal medyadan takip edenler görmüşlerdir. İyisin ama değil mi şimdi?
Şu anda iyiyim, evet. Yani çok beni kızdıran bir şey oldu. Bir kişi, ismini tabii ki vermeyeceğim. Böyle dualar paylaşan, Allah'a çok inandığını iddia eden biri beni hedef göstermiş. Benim işte astrolojiyle ilgilenip aynı zamanda esma paylaşmamla ilgili beni hedef gösterip insanların Allah'ı kullanarak işte böyle şeytana hizmet eden diye cümleler kurarak, hakikaten tövbe estağfurullah, günde 40 kere besmele ile Allah'a sığınan bir insan olarak şunu söylüyorum.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi.
Bir kadını hedef göstermek nedir? Bu kadar insanların öfkeyle dolduğu, bu kadar psikolojilerinin sıkıntılandığı bir dönem, hepimizin zorlandığı bir dönemden geçiyoruz. Sen bir erkek olarak beni hedef gösteriyorsun. Sen hiç adam diye gezmemelisin dedim ben de. Yani ben ailesine bakan, dişiyle tırnağıyla, namusuyla, şerefiyle çalışan bir insanım. Sen ne kadar dua ediyorsan ben de o kadar dua ediyorum. Zora, dara düştüğümde Allah'a sığınıyorum. Yani yapacak başka bir şeyim yok çünkü benim arkamda bir babam, bir kocam, bir abim yok. Ben tek başına mücadele eden bir insanım. Sen güya erkeksin ve beni insanlara, halka hedef gösteriyorsun.
Hedef göstermesi nedeni ne?
Esma veriyormuşum astrolojiyle bağdaşarak işte. Bir de ne diyor? İşte sayfamdaki profilimde işte mesela astrolojiyle ilgili fotoğraflar paylaşıyorum ya, işte estetik olsun diye seçtiğim. Onlar işte şeytani şeylermiş. Ben şeytana hizmet ediyormuşum falan.
Tövbe estağfurullah.
Dedim ki senin dedim şimdi buraya gelirim dedim. Esas dedim şeytan sensin. Ya bir kere diyelim
Dur sakin ol, sakin. Hiç şey yapma.
ki ben kötü bir insanım. Ya bunu Allah bilir, sen nereden bilebilirsin? Beni nasıl yargılayabilirsin?
Hiç kale alma. Neden kale alıyorsun?
Kaleniyi aldım, bir sürü mesaj geldi.
Gelsin.
İşte beni hedef gösteriyor. Bu çok tehlikeli Nur.
Tam ne hedefi gösteriyor yani sana?
Yani işte
Bu bir suçtur.
evet, zaten gereken işlemleri ben başlattım.
Başlattın, tamam.
Yani fanatik insanların gözüne böyle sokmak birilerini ilahi değerler üzerinden çok tehlikelidir.
Tabii dini değerler üzerinden doğru söylüyorsun tabii.
Heh. Yani benim tek suçum ne? Allah'a inanıyor olmam. Evet, benim kendime göre eksiklerim, hatalarım vardır herkes gibi. Ama sen beni yargılayamazsın. Kimse kimseyi yargılayamaz. Yani ne yapayım ben, Allah'a inanmayayım mı? Ya da inandığımı söylemeyeyim mi? Ya da dua etmeyeyim mi? Siz kimsiniz de duayı, Allah'ı, dini, inançları kendi tek elinize alabiliyorsunuz? Ben buna inanamıyorum Nur. Bir de insanlar artık eskiden çok daha kötüleştiler. Çok yargısız infazlar var. İnsanların inançlarına, kutsallarına kadar çok çok yorum yapılıyor.
Ya işte sosyal medya böyle bir şey. Yani elinde telefonu ve klavyesi olan herkes, herkes için bir fikir beyan etme hakkına sahipmiş gibi geliyor. Evet, yani televizyonda bir iş yapıyorsan, göz önündeysen maalesef tabii ki eleştirilere karşı birazcık daha müsamaha gösteriyor olacaksın.
İşte dini değerler üzerinden çok tehlikeli.
Ama evet, bir kadını hedef gösterip onu tehlikeye atarak değil.
Yazıklar olsun. Ben biliyorum ki, inanıyorum ki kişi kendinden bilir işi.
Neyse buradan bu da şikayet niteliğinde olsun.
Benim şeytanla her kul kadar benim de vardır şeytana uymuşluğum. Ama şeytana hizmet etmek gibi bir ağır itham.
Tövbe tövbe.
Allah gerçekten cezalandırsın. Bak çok gözlerim dolarak söylüyorum. Bana bağlı olan, benim bakımıma muhtaç olan, benden medet bekleyen masumların hatırına Allah cezalandırsın. Bu kadar net söylüyorum.
Amin. Amin inşallah.
Ben günahkarsam da kardeşim bu benimle Allah'ın arasında olan bir şey. Seni hiç ilgilendirmez.
Ben gerçekten bir şey söyleyeyim mi?
Hiç kimseyi ilgilendirmez.
Astrolojiye inanıyorum tabii ama şu son dönemde yaşadıklarımla astroloji de diyemiyorum. Astrolojiye bir kat daha inanmaya başladım. Ya bu bir haftada başıma gelenler, en sevdiklerimin başına gelenler, bunlarla bunun arasında hiçbir şey olmaz dediklerimden çıkan kavgalar, duyduklarım, yani senin başına gelenler, eminim ekran başına bizi izleyenlerin de başına gelenler.
Ya. Şu an benim başıma gelen mesela.
Yani gerçekten çok zor bir süreçten geçiyoruz. Hadi gelin bu zor süreci en kolay, en hafif, en hasarsız nasıl atlatabiliriz ona bakalım.
Selamun kavlen.
Gerçekten hepimizin canı burnunda, öfkemiz çok yüksek.
İnsanları hedef göstermeyin, çok tehlikeli. Çok tehlikeli yani. Ben ölürsem ölümden korkmuyorum ama bana bağlı olan masumları tehdit ediyorsunuz. Ve ben yine duamı ediyorum.
Yani sen şuradan bunu mu söylüyorsun? Ben ölüm tehdidi alıyorum.
Yani tehdit ediliyorum. Düşünsenize, Müslüman bir halkız biz. Müslüman bir topluluğuz çoğunluğumuz. Müslüman bir halka sen beni şeytana hizmet eden kişi olarak addediyorsun. Ve diyor ki bu insan diyor şeytana hizmet ediyor diyor ama diyor özellikle diyor Allah'ın adını anıyor diyor. Üstelik kendisi aynı şeyi yapıyor. Yani anlatabiliyor muyum demek istediğim tehlikenin boyutunu? Geçmişte böyle öldürülen insanlar var, bak araştır, konuşuruz arada.
Allah göstermesin. Allah göstermesin.
Yani ben gerçekten yine Allah'a sığınıyorum. Ya mümin diyorum, selamun kavlen min Rabbir Rahim diyorum ve Allah'a havale ediyorum gerçekten. Gerçekten beddua etmek kötüdür ama benim canımı yaktı. Ben ah ettim ve benimle beraber olan tüm masumlar adına ah ettim. Zor bir hafta bakın beni de etkiledi.
Ha, herkesi, herkesi yani.
Geçen hafta demiştim, hatırlıyor musunuz? Zor bir haftaya giriyoruz ve dolandırıcılıkların, zehirlenme vakalarının artabileceğini, alerjik reaksiyonların ve inanılmaz derecede zehirlenme vakaları oldu hafta içinde, görmüşsündür.
İnanılmaz.
Arkadaşlar gerçekten Muhittin Arabi Hazretlerini bak araştırın. Ben hadi astrolojiye inanmayanlar geçin bir kenara. Çok büyük bir zat gök, feleklerin katına kadar, oradaki peygamberlere kadar anlatıyor. Astrolojiyi araştıracaksanız düzgün araştırın. Ben çoğu o kadar dikkat ediyorum ki danışmanlık bile vermiyorum artık. Yanlış bir şey söylerim diye. Yani şunu söyleyeceğim size. Astroloji siz inanın inanmayın var ve Allah'ın sistemini anlatan bir sistem. Tabii ki gaybı sadece Allah bilir ama bize bazı işaretler vermiş. Biz aciz kullar olarak bu işaretleri okuyoruz. Kimseye bir zararımız yok. İnsanlara diyoruz ki bak annene iyi davran diyorum. Bu hafta annenle iyi geçin diyorum.
Ay pardon.
Aileni an diyorum. Ve yine bu haftada dikkat etmemiz gereken şeyler var.
Ay vallahi. Heh, şimdi onlara bakalım. Çünkü kötüler hiç bitmez.
Mars Neptün, aynen öyle. Mars Neptün kavuşumunun etkileri hızla devam ediyor sevgili dostlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu Daha zayıf, daha hassas insanlar için hayattan vazgeçme noktasına bile getirebilecek kadar sert bir açıdır. İnsanın gücünü, bağışıklığını, dirayetini, güvenini ve etrafına olan güvenini ve özgüvenini de sarsar, düşürür.
Düşürür mü?
Şimdi yine bu hafta boyunca dikkat ediyoruz ama önümüzdeki hafta da bir Venüs-Plüton karesi var. Venüs kadınları, genç kızları temsil eder. Plüton da onlara gelen sert etkilerdir. Ya da Venüs sevdiğimiz şeyleri, hayattan keyif almamızı temsil eder. Plüton'un Venüs'e bu sert kontağı önümüzdeki hafta, hatta hafta sonuyla beraber ilişkileri bozulma noktasına çok sert bir şekilde getirebilir. Böyle zamanlarda ne yapmak gerekiyor? Öncelikle hep söylediğim gibi kız çocuklarını, genç kızları, genç kadınları korumak gerekiyor. Şu an benim yaşadığıma benzer ya da daha kötü olaylar olmasın diye lütfen beyler, yani erkek olduğunu düşünenler, adam zannedenler kendilerine daha korumacı, gerçekten adam olsunlar. Kızlarınızı, çocuklarınızı, kadınlarınızı daha dikkatli koruyun. Şiddete varan tartışmalara girmeyin. Evliler, özellikle ilişkisi olanlar eşlerine karşı daha nazik davransınlar. Kendinizde radikal ve sonradan niye bunu yaptırdım diyeceğiniz estetik dokunuşlara da girmeyin. Yani çok dönüşü olmayan veya sizin sonradan hoşunuza gitmeyecek hatalı şeyler yapabilirsiniz. Zaten hali hazırda Merkür Retro. Acemiler bu konuda şey derler, hani estetikle ne alakası var? Ben şunu söylüyorum, Merkür bütün günlük işleri etkiliyor ve tekrara uğramasını istemediğiniz şeyleri Merkür Retrosu'na denk getirmemelisiniz. Rutin akışınızı, işinizi devam ettirmelisiniz retroda. 3 Haziran'a kadar bu uyarılarımı lütfen dikkate alın. 25 Mayıs'ta da Mars Koç burcuna geçecek ve 29 Mayıs'ta bu tarihleri lütfen not alın. Mars Jüpiter'le Koç burcunda kavuşacaklar. İşte dünya genelinde de ülkemizde de fanatik yaklaşımlar sebebiyle ırk, dil, din, spor, hatta futbolla alakalı çok sert durumlar yaşanabilir. Lütfen sağduyulu olalım. Bunun açılımı nedir? Fanatik insanların çıldırma noktasına gelmesidir. Kimsenin yangınına körükle gitmemeliyiz ve ormanlarımızı, doğamızı korumamız gerekiyor. Çünkü yangınların da maalesef Mars'ın ateş elementinde güçlenmesiyle artacağı bir haftaya girdik.
Aa.
Bunlar olumsuz tarafları. Olumlu tarafları ise çok güzel bir şekilde hareket edip spora başlayıp çok güzel form tutabiliriz. Kötü enerjimizi atabiliriz. Burada yapılması gereken tek şey şu.
Ya bugüne kadar başlamadığın diyete başlayabilirsin. Spora başlay.
Diyetten ziyade hareket etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü şu anda yine Merkür Retro.
Tamam.
Hareketi arttırın ve asla bırakmayın. Mesela ne zamandır spor yapamayanlar, gidip gidip yarım bırakanlar, o gücü kendinde bulamayanların enerjisi artmaya başladı. İstek de gelmeye başladı.
Yani üzerindeki o ataleti atıyorsun.
25 Mayıs'tan sonra özellikle de hadi biraz daha beklerseniz, Haziran'ın ilk haftasını şöyle atlatırken 6'sı 7'si gibi başlarsanız mükemmel olur. Artık ne olacak biliyor musun? Tembel olmayacağız, hevesimiz olacak hareketlenmek için ve daha dinamik, daha genç, daha iyi hissetmemiz için çok güzel bir sürece giriyoruz.
Aa, süper.
Bunu da unutmayalım. Sadece burada yapılması gereken ne? Müthiş bir alev topu veriliyor elimize.
O alevle vücudunu mu ısıtırsın, etrafını mı ısıtırsın yoksa birilerini mi yakarsın? Buna sen karar vereceksin. Sana bir güç veriliyor, bir enerji veriliyor. Bağışıklığımızı doğru işte yükseltmek, güzel beslenmek, egzersiz yapmak, bunlar için müthiş bir sürece giriyoruz. Ama dediğim gibi hani alt bilinçte yaşayan, her şeyi kavga olarak, tartışma olarak yaşayıp algılayan, en ufak şeyde sesini yükselten ya da duygu durum bozukluğu olan insanlar için bunun daha da şiddetlenmesi demek. Yani açılar da kişiye göre aslında biraz çalışıyor.
Peki. Tarihler o zaman şöyle, 27 Mayıs'a çok dikkat ediyoruz.
Evet, özellikle 25-29 Mayıs arası ve 27 Mayıs'ta.
25-29 Mayıs arasına dikkat ediyoruz ama 27 Mayıs'a özellikle dikkat ediyoruz.
Mayıs arası. Evet, aynen öyle.
27 Mayıs'a özellikle niye dikkat ediyoruz? Bir kez daha tekrar edelim onu.
İkili ilişkilerde işte anne kız ilişkileri, kız çocukları, kadınlar, ikili ilişkiler, özel hayat, estetikle alakalı konular. Burada bir yıkım, sert tutumlar kaynaklı ayrılıklar, kopuşlar gerçekleşebilir.
Şeye bakacağım. 27 Mayıs şeye mi geliyor? Cuma'ya.
Galiba.
Önümüzdeki Cuma.
Evet, aynen. Lütfen kendinize, ilişkilerinize, mesela sevdiğiniz bir eşiniz, partneriniz varsa o günler biraz daha sakin olmaya çalışın. Yangına körükle gitmeyin. Gerçekten o şer saatleri iyi geçirdiğimiz zaman, iyi saatlerde işte isteklerimizi, tekliflerimizi sunduğumuzda hayatımız gerçekten yoluna giriyor.
Sinirleneceksen sinirlenmeyeceksin. Bak 25 Mayıs da çok önemli.
Sinirlenme.
Savaş gezegeni Mars Koç burcuna geçiyormuş.
Aynen öyle.
Orada bir hareketlenme başlıyor.
Evet.
29'una kadar sürüyor ama özellikle 27'si çok önemli.
Aynen öyle.
Şimdi biz o zaman tek tek şöyle yapalım mı Mine? Çok güzel tarihler de veriyorsun bize. Çok sağ ol. Enerjini dağıt tatlım. Hiç kötülere prim verme. Eden bulur bu dünyada.
İnşallah. Amin.
Ve lütfen siz de sağduyulu olun. Hiç kimsenin özellikle bu dönemde evet sizi kışkırtmasına müsaade etmeyin.
Gazına gelmeyin. Evet.